Stickman Legacy kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar, bugün sizinle birlikte beraber Stickman Legacy Part 3'ünü oynayacağız bölümünü. Arkadaşlar, videoların gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumda yazıp da ben size oradan yoruma kalp atacağım. Arkadaşlar, başlıyoruz, hadi Allah bismillah. Şimdi ise biz burada ne yapmalıyız? Önce ise zombiye gireceğiz. Şimdi ise burada birkaç kişi katılacakmış gibi diye hatırlıyorum. <coughs> Arkadaşlar şimdi arkadaşlar, gece hayatta kalanları diyorum. Madencilerin bir tane kalacak zaten. 8 tane kılıç, 26 tane okçu, 6 tane Sparta. Yani bu 4 kişi gelecek. Ve şimdi bakalım, 50 tane ordumuz olduğu için bu yüzden. Arkadaşlar, bu videoda az önce benim çektiğim benim arkadaşlar, şimdi bakın, bak yer altında zombiler geliyor. Ve bu yüzden onlara karşı işbirliği bulacağız. Şimdi bak. Ne oluyor ya? Evet arkadaşlar, öldürebiliyorlar. Öldür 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 öldür. Şimdi arkadaşlar burada hadi öldürüyorlar. Hala savaş yaşanıyor. Arkadaşlar, eğer ölen birisi olursa biz de onu koyacağız. Abi herkes ölüyor ya. Hayır, ölmeyin abi, ölmeyin. Gerçekten ölmeyin ya. Abi boş boş gidiyor ya. Boşuna gidiyor. Abi bu saçma bir şey. Gerçekten. Ama neyse, idare eder. Biraz idare ederiz. Yani çorap gibi kokular var galiba. Ve şimdi okçularımız ama o kadar çok güçlüler ki dondurabiliyorlar. Ama neyse, vurma şiddeti şiddet kırıyorlar. Ve biraz çekilelim. Çekilelim. Kötü bir şey olur. Şimdi iyi bakın arkadaşlar, atıyor bak, yine atıyor, asit atıyor, asit atıyor. Asit attığında şimdi geliyorlar ona karşı. Şimdi attı. Hadi atla. Bak abi. Oo bak bak bak, terbiyesize bak. Bizim ordumuzun yarısını alacaklarmış. Bak onlara bir şaka yapacağım. Hey gelsene lan Oralet. Gel hele gel gel hoppa. Ay yapamadım. Çekilin. Hoppa.
Dur hoppa. Dur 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 dur, hadi hadi koruma sahasını alalım. Hoppa. Bak geliyorlar geliyorlar abi, askerler hadi vurun. Vurun. Şimdi arkadaşlar 29 tane elmasımız var. Ve bu yüzden de bu oyunda yollamamız için bir şey yapacağız bu yüzden. Dur lan. Şimdi arkadaşlar elmasları yapacağız. Şimdi arkadaşlar çok çok az ordumuz, çok az ordumuz var. Ve bu yüzden de ne yapmamızı bilmiyoruz biz. Şimdi onları öldürmemiz için ve yine zombiler. Ya bunlar asit içermiyor mu galiba? Abi çok saçma. Abi kaç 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 kaç, ölecekler abi, abi ölecekler abi. Aa, abi abi abi. Abi yeminle söylüyorum gerçekten öldüreceklerdi. Kaçtılar. Manyaklar. Ulan öldüreceklerdi bu tarantulalar. Hadi abi öldürün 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 öldürün. Haydi. Bunlar ne ya abi, bunlar saçma abi, bak gerçekten bak sürüyle geliyorlar. Bunlar sürüyle niye geliyorlar ki? Tek başına gelseler. O ne ki? Oha, heykeli zarar veriyorlar. Manyak. Kafayı yediler. Şunlara bak ya. Abi gerçekten. Şeytan, şeytan kulağına getirmesin. Bari. Bu ne? Abo! Sökecek bizim kulemizi. Adam modemi sökecek, götürecek şimdi, edecek, ne yapacak? Ya hadi abi ya. İyi. Şimdi arkadaşlar onlara bir şaka yapacağım. Onlara ne yapacağımı iyi biliyorum. Bak benim aklıma fikir geldi. Onlara ne yapacağımı iyi biliyorum. Bak bunu alacağım.
Ve şimdi onlara saldırı var. Ve şimdi saldırıyorlar. Bakalım kimler yok. Lan şeytan şerit. Bunlar kim lan? Bunlar şey değil mi ya? Bizim şöyle estağfurullah da. Bunların zombi yok. Zombi ordusunu kuran kişi. Bu değil mi? Abi. Abi biz bunları öldürürüz. Abo biz kaz. Evet, yes. Şimdi arkadaşlar şunu yükseltek. Şurada hoppa. Şimdi arkadaşlar artık bu son, artık sonuna geleceğiz ve hiçbir şey. Arkadaşlar şakasına diyorum ben öylesine. Öylesine şaka diyorum ben. Ve zaten öylesine şakadır. İyi. Hadi hadi abi, öldürün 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 öldürün. Arkadaşlar öldürün öldürün öldürün. Oluyor, öldürüyorlar lan. Hadi hadi aga, hadi aga, son olsun. Gerçek mouse gibi, mouse saldırısı gibi. Bunun üzerinde böyle atıyorlar, asit atıyorlar, bir şey atıyorlar. Tam olarak anlayamadım. Savaş. Şimdi bak. O zombi ordusunu kuran şey değil miydi? Şöyle bir tane şey vardı az önce. Arkadaşlar ya. Onlar hiç gitmiyor. Hepsi kötü gidiyor. Abi vurun öldürün diyoruz. Ya bir şey yapıyoruz. Tam da onlar bize saldırıyor. Hadi vurun. Hadi vurun aga aga, vurun aga vurun. Neredesinler ya? Abi çok geliyorlar bunlar, çok mu? Bu kadar olamazdı. Ya arkadaşlar yürü. Şimdi arkadaşlar fotoğrafı da böyle. Burada okçular ve kılıçlar ve Spartonlar var. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Like atıp da ve yorumları yazıp da yorumlara katılmayacağım. Haydi görüşürüz arkadaşlar.